Kadın deyince aklıma mücadeleci bir yaratık geliyor. Her zorlukla, her koşulda mücadeleyi asla bırakmayan ve kolay kolay yenilgiyi kabul etmeyen bir varlık. Yani benim kendi yaşamımdaki tecrübelerden şunu söyleyebilirim. Evlilik daha zor zamanlarda bir arada yol alabilmek ve o zamanların üstesinden birlikte gelebiliyorsanız devam edebilmek. Bunları yaşadık, bunları tecrübe ederek yaşadım. O iki kişinin arasında sadece aşk ya da sadece kadın erkek ilişkisinin dışında bir bağ oluşması. Bu zaman içinde o insani bağın ne kadar güçlü ve kuvvetli olduğu da her şeyi belirliyor bence. Mutluluk devam, devam eden, yirmi dört saat yaşanabilen bir hal değil. Bu hayatın içinde işte mutlu olabildiğimiz anları ne kadar arttırırsak kendimizi o kadar mutluyum diye söylüyoruz. İnsanların biraz daha sabırsız olduğu bir çağda yaşıyoruz. O sabırsızlık ve o tahammülsüzlük doğal olarak evlilikleri de yıpratıyor. Sadece evlilik değil, bir sürü ilişkiyi yıpratıyor. O yüzden biraz daha anlamaya, birbirimizi anlamaya dair çaba harcarsak her şey çok daha kolay olacak.